Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber tekrar evimdeyim. Çünkü evimde kullandığım teknolojilerden bir tanesinden sizlere bahsedeceğim. Biliyorsunuz benim en önem verdiğim teknoloji televizyon. Bunu bazı televizyon incelemelerinde de söylüyordum. Ancak televizyon tek başına yeterli gelmiyor. Çünkü ses çok önemli. Yapılan araştırmalara göre görüntü ne kadar iyi olursa olsun eğer ses kötü geliyorsa oradaki izleme deneyiminden çok da bir tecrübe edinemiyorsunuz. Çok da böyle bir zevk alamıyorsunuz. Bundan dolayı ses önemli arkadaşlar. Yani televizyona binlerce lira yatıran bir insansanız o soundbar'ı da alacaksınız. Ama şimdi ev var, ev var. Mesela ben Kadıköy'de 1+1 evde kalıyorum ve buradaki evde tabii ki de bazı komşularım var. Bundan dolayı belli başlı sınırlarım var ve benim de bu evde kullanabileceğim bir soundbar biraz küçük olması gerekiyor. Şimdi bu küçük bir soundbar deyince de aklınıza şey gelmesin. Yani çok mu giriş seviyesi, çok mu kalitesiz? Aslında hayır. Burada güçlerinden ve kanal sayılarından bahsediyorum. Bugünkü inceleme konuğumuz Philips Soundbar 2.1. Philips Soundbar 2.1 aslında çok ince ve alçak Ambilight televizyonlar için, benim gibi evde çok fazla da yer sahibi olmayan insanlar için ama ses deneyimini de iyi bir seviyeye getireyim diyen insanlar için. Öncelikle şu anda televizyonumun güzel bir televizyon olduğunu söyleyeyim. Buradaki modeli kullanıyorum ve bu televizyondan gerçekten mutluyum. Alt tarafında da kendine ait bir soundbar'ı var. Şimdi televizyon ilk geldiğinde soundbarsız bir televizyondan geçmiştim ve evet, ses deneyimi gerçekten güzel oldu demiştim. Buradaki ses deneyime de alışmıştım. İnsan gerçekten hani çok nankör ve alıştığı şeyi çok kolay bırakabiliyor ama soundbar geldikten sonra vay be dedim ya, ses ne kadar değişti, ne kadar bir sinema deneyimi elde ettim. Bu sinema deneyimini de biraz sonra açacağım. Yani televizyonunuzun altında bir soundbar da olsa, televizyonunuzun sesinden mutlu da olsanız bu 2.1 ses sistemine geçmek gerçekten güzel oluyor. Önce sizinle beraber bir tasarıma bakalım. Aslında iki parçamız var. Bunlardan bir tanesi soundbar'ın kendisi. 37 milim kalınlığında, gerçekten ince ve çok şık. Hem televizyonun altına koyabiliyorsunuz hem de duvara monte aparatıyla beraber duvara da monte edebiliyorsunuz. Mesela benim televizyonumun altında kendi soundbar'ı var. O soundbar'ın ne kadar büyük olduğunu göstermek için arkasından çekmedim. Bir bakın arada ne kadar büyük bir fark var. İsterseniz de onu Ambilight televizyonunuzun altına monte edebiliyorsunuz. Bir de subwoofer'ımız var. İşin en güzel kısmı şu. Şimdi evde benim ünitemi görüyorsunuz. Buradaki üniteden kablo taşımak çok kötü olurdu. Zaten yeteri kadar kablo var bu arada. Gizleyemediğim kabloları da göreceksiniz. Sonuçta duvara monte yapamıyorum. Ev benim değil. Bundan dolayı hepimizin evinde o kablolar gözükecek. Bir de o subwoofer'ın eğer kablosu gelseydi delirdik. Subwoofer kablosuz bir şekilde direkt olarak soundbar'a bağlanabiliyor arkadaşlar. Şimdi buradaki tasarımı anladığımıza göre televizyona nasıl bağlayacağımıza da yakından bakmamız gerekiyor. Aslında çok fazla seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi de Bluetooth 5.3 Low Energy. Bu ne manaya geliyor? Sizler aslında istediğiniz cihazdan Bluetooth'u destekliyorsa bağlanabiliyor ve müzik dinleyebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda benim gibi o an evinizde bir HDMI kablo yoksa, o an evinizde bir optik kablo yoksa televizyona da bağlanabiliyorsunuz. Ve televizyona bağlandıktan sonra televizyon açıksa, soundbar da açıksa otomatik olarak bağlanıyor. O bağlantı işlemini bir kere gerçekleştiriyorsunuz.
Ve size zaten uyarı veriyor. Ben buraya bağlandım haberin olsun diye, zaten sesin değiştiğini de anlık olarak anlayabiliyorsunuz. Ancak size buradaki tavsiyem ne optik kablo ne de Bluetooth. HDMI ile bağlayın. HDMI'de eARC teknolojisini de destekliyoruz bu arada. Bu da şu manaya geliyor. Sizler buradaki televizyonla beraber aslında soundbar'da yönetebiliyorsunuz ve soundbar'dan alabileceğiniz tüm deneyimi HDMI kablosu üzerinden alabiliyorsunuz. Tamam, bunu kenara koyalım, devam edeceğiz. Aynı zamanda USB üzerinden de 3.5 mm jack üzerinden de ses deneyimini elde edebiliyorsunuz. USB'nizde müzik vardır. Eski bir Karadeniz müziğinin türküsü vardır. Hadi takarsınız dinlersiniz. Artık hani çok kullanacağınızı düşünmüyorum ama bunu da bir seçenek olarak sizlere sunmak istiyorum. Şimdi televizyonu aldınız, kurdunuz. Buradaki soundbar'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi app üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Buradaki app'e de yakından bakarız. Zaten şu anda birkaç tane detayını görüyorsunuz. Buradaki equalizer ayarlarından film, müzik, stadyum ya da ses olarak ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Bası ayarlayabiliyorsunuz, farklı ayarlamaları yapabiliyorsunuz ve diğer tüm istediklerinizi de app üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Aslında bu da akıllılık üzerine ilerliyor ve Soundbar'ı açtıktan sonra Philips'in bu Entertainment uygulaması gerçekten hızlı bir şekilde sizin soundbar'ınızı buluyor. Aklınız böyle kurmama çok gerek var mı diye de gelmesin. Ha bu arada dilerseniz soundbar'ı kumanda üzerinden de yönetebilirsiniz. Hatta şöyle bir itirafta bulunayım. Eğer detaylarda kumandayı göremezseniz kumandayı kaybetmişimdir. Çünkü ya televizyondan kontrol ediyorum ya da uygulamadan kontrol ediyorum. Şu anda evde nerede bilmiyorum. Ama gerçekten küçük güzel bir kumandası da bulunuyor. Arkadaşlar şimdi burada hani hep ben uygulamaya mı girmek zorundayım diye de düşünüyor olabilirsiniz. Ama buna gerek yok. Sizler isterseniz zaten soundbar'ın sesini direkt olarak televizyondan ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl? Sonuç olarak buradaki soundbar'ın sesini ayarlamam gerekiyor. Televizyon çıkış olarak zaten soundbar'ı gördüğü için sizler televizyonun ses ayarını değiştirmeye kalktığınızda aslında o soundbar'ın sesini yönetmeye başlıyor ve burada bize kolaylık sağlıyor. Sizler tekrar gidip oradaki soundbar'ın üzerindeki tuşlara ya da direkt uygulamaya da kumandaya gitmenize gerek kalmıyor. Ne zaman işte buradaki ince ayarları yapmanız gerekir, o zaman bu söylediğim seçeneklere gidebilirsiniz. Ha bu arada soundbar'ın da üzerinde 4 tane buton bulunuyor. Ses arttırma ve azaltma, hani mutfakla uğraşıyorsunuzdur, arkadan müzik çalıyordur. Çok anlık bir şekilde ses artmıştır. Hemen gidersiniz üstünden kısarsınız. Bunu yapabilirsiniz. İsterseniz de kaynak seçebilirsiniz direkt olarak. İsterseniz de Bluetooth'un oradaki eşleştirmesini sağlayabilirsiniz. İsterseniz de açabilirsiniz. Buradaki soundbar otomatik olarak kendisi kapanıyor. Ancak açarsanız televizyona da anlık olarak Bluetooth'tan bağlanıyor. Ama bu Bluetooth versiyonu için geçerli. Bilginiz olsun. Şimdi biraz teknik bilgilere gelelim. Buradaki soundbar 2.1. Bu şu manaya geliyor. Soundbar'ın üzerinden iki tane ses kanalı çıkıyor. Nokta 1 de aslında buradaki bizim subwoofer'ımız. Çok güzel. Ama size şunu söylemek istiyorum. Buradaki şu teknolojiyle beraber sizler sesi direkt olarak sanallaştırabiliyorsunuz. Bu arada evde limon var, çok ses yapıyor. Şimdiden kusura bakmayın. Sesi sanallaştırabiliyorsunuz. Sanallaştırmak ne manaya geliyor? Şimdi dedim ya size çok büyük ses sistemleri de alabilirdim eve ama yer yok, komşu var.
Arkaya da ben direkt olarak işte 5.1, 7.1 ile beraber kanallar koyabilirdim, cihazlar koyabilirdim ama bunu yapamıyorum. İşte bunun yerine buradaki sanallaştırma teknolojisi direkt ses arkadan geliyormuş gibi de davranabiliyor. Tabii ki de sesin gerçekten arkadan gelmesi gibi bir deneyim yaşatmıyor. Ancak bunun sanal olarak yapılması için de bir çaba gösteriliyor. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. 160 wattlık bir ses deneyimimiz var. Bunu kaynağından direkt olarak devamlı olarak yapabiliyor. Ancak iki katı 320 watt'a kadar da çıkabiliyorsunuz. Tabii ki de bunu devamlı olarak sağlayamıyor. Buradaki subwoofer'ın çapına baktığımızda 4,5 inç olduğunu görebiliyoruz ve aynı zamanda 180 ile 20.000 Hz arasında değişken bir frekans aralığı da gösterebiliyor. Gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Günün sonunda Furkan, yani bunları çok güzel anlattın. Tasarımını anladım. Nasıl bir ses deneyimi var? Hani teknik olarak bunu anlattın. Kullanılabilirliği anlattım ama bana şunu söyle. Ben bu cihaza açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp satın aldığımda eve geldiğinde mutlu olacak mıyım? Sinema salonuna gittiğinizi hayal edin. Sinemada böyle gök gürültü efektlerinde böyle ağır böyle hani orkestra müzikleri vardır ya, böyle içinize işletirler onu. Orada subwoofer'ı çok net bir şekilde hissediyorum. Yani bu gök gürültülerinde, orkestralarda böyle koltuğumun kendimi titrediğini hissediyorum. Ama bu komşuları rahatsız edecek seviyede değil. En düşük seviyelerde bile kulağınızın o subwoofer'ı çok net bir şekilde ayırt edebileceğini söyleyeyim. Ama oradaki soundbar'a baktığınızda ses böyle her yerden dağınık geliyor. İşte sağdan soldan tüm detayları duyabiliyorum değil. Yani çok yüksek bir beklentiniz olmasın ama ses çok temiz. Çok temiz bir sesiniz var. Çok net bir şekilde duyabildiğiniz bir subwoofer'ınız var. Ve kesinlikle benim, bak arkamdaki televizyon gerçekten Philips'in en iyi televizyonlarından birisi. En iyi televizyonların kendisinden gelen o soundbar'ından bile daha iyi bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Eğer bütçenizi çok ciddi manada zorluyorsanız belki de sonrası için düşünebilirsiniz ama fiyata baktıktan sonra ya alabilirim dediğinizde eğer alırsanız kesinlikle net bir şekilde farkı duyabileceğinizi sizlere söylemek istiyorum. Hatta şöyle söyleyeceğim. Şu anda kameranın arkasında Ercan var. Ercan dedim ki ben bunu belki ofise getiririm, ofiste kullanırım. Yani Bluetooth ile beraber harbiden farklı bir ses deneyimi elde edebilirim. Çünkü zaten televizyonun sesinden çok mutluyum. Ofise götürür, ofiste böyle müzik dinleriz. Güzel olur ama yok. Ben televizyona böyle alıştım artık, bu bende arkadaşlar. Furkan Karaca YouTube kanalında sizlerle beraber farklı teknolojileri incelemeye devam ediyoruz. Kanala abone olursanız uzun yıllar boyunca beraber kalabiliriz ve sizlerle beraber çok güzel teknolojilere yakından bakacağız. Şeffaf bir şekilde sizlere bu deneyimleri elde ettirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmına sizlere cevap vermekten herhangi bir şekilde çekinmeyeceğim. Yorumlara da bakmaya gayret ediyorum. Açıklamalar kısmındaki linkten de direkt olarak satın alabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.